Şunu asla unutmayın. Devlet dünyanın veya bölgenin gidişatına göre orta ve uzun vadeli plan yapar. Bu planı uygulayacak hükümeti ve yönetimi oluşturur veya mevcut hükümeti önemli dokunuşlarla bu plana uygun hale getirir. Devlet bu hükümette planı uygulamaya koyar. Planın %30'u başarılı olabilir. %50'si veya %100'ü de başarılı olabilir. Plan başarısız da olabilir. Plan başarısız olursa suç veya başarısızlık hükümete kalır. Bu ön bilgiden sonra gelelim asıl meseleye. 2000 yılından sonra Mısır, Suriye gibi bazı Müslüman ülkelerin rejimlerinde değişiklik olacağını devlet aklı biliyordu. Haberdardı. Türk devleti bu durumu kendi lehine fırsata çevirmek istedi. Dikta rejimleri yıkıldıktan sonra Türkiye bu ülkelerde kendine bağlı ve dost yönetimler kurmak için plan hazırladı. Plan neydi? İslam dünyasında diktatörler yıkılırken boşluğu ya Türkiye dolduracaktı ya da İran, Rusya, Amerika, Fransa gibi başka aktörler. Devlet aklı bu süreçte risk alarak aktif olmayı tercih etti. Çünkü bu tarihi bir fırsattı ama riskliydi. Bu süreçte Türkiye'de ilk önce bu planı uygulayacak bir hükümete ve İslam dünyasına hitap edecek bir lidere ihtiyaç vardı. Kemalist ve sol jargonla Müslüman ülkelere hitap edilemezdi. Devlet 2000 yılından sonra daha İslami motifleri olan ve aşırı İslamcı olmayan güçlü bir hükümet kurgusunun önünü açtı. Bu hükümetin başında da İslam dünyasına hitap edecek güçlü, karizmatik bir liderin olmasını sağladı. Bu hükümet AK Parti olacaktı. Lider ise Recep Tayyip Erdoğan. Bunun devlet kaydındaki adı Erdoğan Operasyonu'ydu. Erdoğan ile beraber içeride ve dışarıda olumlu büyük değişimler planlandı. Bunları burada anlatmaya yerim yetmez. Konumuza dönelim. Bandı ileri saralım. Türkiye ile her konuda uyumlu ve Türkiye'ye bağlı Suriye ve Mısır planı önemliydi. Devlet bunu önemsedi. Bu plan gerçekleşirse Mısır, Suriye, Türkiye üçgeninde büyük bir güç olunacaktı. Peki başarılı oldu mu? Bu plan başlarda Mısır'da kısmen başarıldı. Mısır diktatörü Hüsnü Mübarek devrildi. Mısır'da yapılan seçimlerle Türkiye ile tam uyumlu olan Mursi seçimle yönetime geldi. Türkiye ile ciddi bağlar kuruldu. Türkiye yönetiminde İslam motifli Erdoğan'ın olması bu işi daha da kolaylaştırdı. Zaten bu süreçte Erdoğan'ın olması tesadüf değildi. Plana uygun liderdi. Bunu anlamalı. Ya Suriye, dikkat!
Suriye'de ise Esed'in devrilmesi durumunda Türkiye, Suriye'de yeni hükümet planını çoktan ayarlamıştı bile. MİT aşama aşama planı uyguluyordu. Sadece yıllardır PKK konusunda Türkiye'ye de zararı olan zalim Esed rejimi gitmeliydi. Şunu unutmayın, PKK'nın asıl büyüyüp palazlandığı yer Esed rejimindeki Suriye'dir. Baba Esed PKK için Suriye'de kamplar kurdurarak Türkiye'yi tehdit etmiştir. Çok uyarılmış ama dinlememiştir. Devam edelim. Bu arada İsrail ile Mısır'da Mursi'nin yönetime gelmesinden huzursuz oldu. Mursi İsrail'i sıkıştırmaya başlamıştı. Suriye'de de Mısır'daki gibi İsrail'e aykırı bir yönetimin oluşması İsrail'i daha da rahatsız edecekti. Uyumlu ve tarih hassasiyeti olan Türkiye, Suriye, Mısır hattı İsrail'in baş belası olacaktı. İsrail Mısır'da Mursi'nin devrilmesini istiyordu. Suriye'de de Esed'in devrilip Müslümanların yönetim kurmasını istemiyordu. Önce İsrail ve ABD destekli darbe ile 2013'te Mursi indirildi. Aynı tarihte Türkiye'de FETÖ kullanılarak büyük bir darbe operasyonu başlatıldı. Türkiye'nin içi karıştı. Bu arada Suriye'de ise durum başlarda istendiği gibi gitse de sonradan farklı unsurların etkisiyle istendiği gibi gitmedi. Arada çok acılar yaşandı. Şimdi ise Türkiye büyük bir denge politikası ve yoğun diplomasi ile sonunda Esed'in devrilmesini sağlayıp kendi kontrolünde bir hükümet kuruyor. Bu süreç uzun bir konudur, anlatırız. Sadece şunu bilin. Bu zorlu ve başarılı bir denge politikasının ürünüdür. Suriye'deki yeni düzen İsrail için büyük tehdit. Yeni Suriye yönetiminde Türkiye istihbaratının egemenliği ise hem İsrail'e hem İran'a tehdit. İran Suriye'de kaybetmiştir. İsrail ise karşısında sert bir duvar bulacak. Rusya ve Amerika ise şunu iyi biliyor. Bölgede Türkiye'siz olmaz. Türkiye'yi kaybeden bölgede kaybeder. Bu sebeple sınırdaki PKK-PYD oluşumu Amerika ve Rusya'nın kendilerini sattığını da görecek. Ama İsrail ve evangelist akıl bölgede asla rahat durmayacak. İsrail ve Siyonizm karşısında Suriye ve Irak'taki Kürtlerin bir tercih yapması gerekecek. Ya PKK'ya kanıp Siyonizm ve evangelistlerin ordusu olacak ya da Müslüman Türk kardeşleriyle beraber olacak. Bu sebeple devletin bir kanadı Suriye operasyonu idare edip sonuçlandıracak, İsrail ve Siyonizme dur derken devletin diğer bir kanadı da Devlet Bahçeli ile tüm Kürtleri Türkiye ve devlet safına çekmek için büyük bir adım atmıştır. PKK'nın çaresizleşeceği bu dönem hesap edilerek yapılmıştır.
Devletin Erdoğan operasyonuna gelince, Erdoğan'ın son dönemindeyiz. Erdoğan operasyonu bitmek üzere. Erdoğan operasyonu ile planlanan birçok şey başarılmış. Bazı şeyler de başarılamamıştır. Eksikler, yanlışlar, hatalar olmuştur. Devlet Erdoğan ile birçok dengelerin içine girmiş, birçok masada bulunmuş, birçok operasyon yapmış, birçok faaliyet denemiştir. Sade vatandaş hayatta 10 dengenin içinde yaşarken devlet binlerce dengenin içinde var olmaya çalışır. Sade vatandaş bu dengelerin birçoğunu yanlış bile bulabilir. Baktığı yerden haklıdır da. Zor coğrafyada zor dengeler içindeyiz. Ve her şeyiyle kirlenmiş bir çağdayız. Her şey 10 kat daha zor. Birey olarak kendimizi geliştirip uyanık kalalım. Kırmızı çizgimiz vatan, millet, İslam. Devamı gelecek. Siyaset ve devlet işleri üç bilinmeyenli bir denklemden ötedir. Devlet binlerce bilinmeyenli denklemlerin içindedir. Binlerce denge içinde manevra yapmaya çalışır. Her denklem, her denge zor ve kirlidir. Denklemlerin ve dengelerin acımasızlığı beterdir. Her şeyin kirlendiği ahir zaman çağında ise işler 10 kat daha zor ve mevzular daha anlaşılmaz haldedir. Her şey daha acımasız ve merhametsiz. İmtihansa ağır.